Yalnız tabii dünyaya kaptırmamak lazım. Dünyaya kaç, kaptırılınca dünya insandan kaçar. Sezdirmeden kaçar, öyle alenen kaçmaz. Çaktırmadan kaçar. Ee, insan dünyadan kaçınca da dünya sezdirmeden insanı kovalar. Mesela bak ben dünyadan hep kaçtım. Lise yıllarından beri hep kaçtım dünyadan. Hep dünya benim üstüme geldi. Mesela hep ev, oturduğum evler hep en güzel evler oldu. Konuştuğum insanlar hep güzel, en güzel insanlar oldu. Kıyafetlerin en güzelini giydim. Yiyeceklerin en güzelini yedim. Müziğin en güzelini dinledim. En güzel eşyalarla karşılaştım. En güzel tebliğ yaptım. Allah en güzel tebliğ imkanlarını veriyor. Mesela A dokuz televizyon hakikaten benim gördüğüm en kaliteli televizyon.
İnşallah.
Bayağı güzel yani. Ee, arkadaşlarım, etrafıma bakıyorum, en güzel insanlar. Allah en güzel konuları ilham ediyor. Mesela en güzel yaratılış atlasını, en güzel kitabı yaptık. Benim kitaplarım hakikaten dünyada İslami yayınlar içerisinde en mükemmeli. Bu görülüyor. Yani kimse aksini ispat edemez.
Maşallah.
E varsa mesela desinler ki bak yok şu var desinler. Yani şu eserler var desinler. Ben o eserleri dağıtmaktan, tanıtmaktan çok büyük zevk alırım. Yani niçin istemiyorum ki zaten o da benim eserim olmuş oluyor. Onu da Allah yaratıyor. Değil mi? Beni de Allah yaratıyor. Kitapları da Allah yaratıyor. Dolayısıyla dünyaya tamah etmemek lazım. Yani biraz kazandığında kendine dünyaya ayırdığında Allah ona mal ve imkan vermez insana.
İnşallah.
Ya tamamını Allah'a verdiğinde Allah imkan verir. Bu sırrı anlamayanlar biraz zengin olunca yüzde doksanını kendine alıyor, yüzde onunu Allah için veriyor. Allah da tamamen elinden alıyor. Ondan sonra vay yandım diye çırpınmaya başlıyorlar. Allah ayette diyor bak diyor bir kısmını putlarına verirler, bir kısmını Allah'a verirler diyor. Tamamını put, puta verirler diyor o zaman diyor. Ya bir insan mesela Allah'a yüzde beşini veriyor da yüzde doksan beşini nefsine ve putuna veriyorsa Allah tamamı puta gider diyor. Allah hepsini bana vereceksiniz diyor, tamamını. Ben size vereceğim, mal vereceğim, imkan vereceğim, siz de tamamını bana vereceksiniz diyor. Şimdi bak bu sırrı uygulamayan, samimi olarak söylüyorum, sürünür. Yani çok acı çeker. Bak ben açıkça sır veriyorum. Malının, canının e, hepsini, evlatlarının hepsini Allah'a hibe edecek insan. Usulen söylemiyorum, bu bir gerçek. Bunu yapmadığında, kısmen de olsa kendine ayırdığında bu Allah'ın zoruna gider. Ve Allah elinden alıyor ve elinden alır. Hem sağlığını alır, hem mutluluğunu, hem malını alır. Ama tamamını Allah'a verirse Allah yolunu açar.
İnşallah.
Bak tamamını ama bak milim santim ayırmadan tamamını Allah'a verecek. Bir de Allah'ı insanlar kandıramazlar. Sakın Allah'a haşa oyun oynamaya kalkmasın kimse. Yani perişan olur, onu söyleyeyim.
Allah'a olabildiğine dürüst ve samimi davranılması gerekir. Son derece samimi, yani olabilecek en son gücüne samimi olması lazım.